Ramazana hazırlık diyelim. Ben dolap için bir şeyler hazırlamaya başladım. Sizler neler hazırladınız? Ben kolay mantıdan başlıyorum. Şöyle tencereye zeytinyağını bıraktım. Biraz kıyma etim vardı. Yaklaşık üç yüz elli grama yakın bir kıyma etim var. Onu güzelce birbirinden ayrılana kadar kavuruyorum. Rabbim nice Ramazanlara girmeyi nasip etsin inşallah. Ben de ön hazırlık olarak bu tarifi sizinle paylaşıyorum. Sizlere de fikir olsun diye. Şöyle kıymam birbirinden ayrıldı. Yarım çay bardağı kadar su koyuyorum. Kıyma yemeklerinin hepsine aynı şekilde yapıyorum. Kıyma tane tane kavruluyor. İki baş soğan küçük küçük doğradım. Ne kadar ufak olursa ezilmesi o kadar rahat olur. Soğanı güzelce ölene kadar, evet ölene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Tuzunu, karabiberini ve kırmızı biberini koyuyorum. Bu şekilde de kavuruyorum. Var mı sizde tarifler? Sizler neler dolaba koyuyorsunuz? Bana da fikir verirseniz ben de sizin fikirlerinizden yararlanabilirim arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik bir tarif oluyor. Hazırla, at dolaba, ister çorbasını yap, sıcak yemeğini ister sarımsaklı yoğurtla servis yap. Kolay ve pratik. Mutlaka deneyin, bana da dua edeceksiniz. Kıymam güzelce kavruldu ve onu köşeye alıyorum. Şöyle genişçe bir tepsinin içine yaklaşık bir kiloya yakın un vardı. Ben bir bardak eksik bıraktım. Kıymanıza göre ununuzu da ayarlayabilirsiniz bu arada. Çünkü bunda soğanın miktarı, kıymanın miktarı her zaman ölçü değişebilir. Şimdi son şeyi de kıvamını size göstereceğim. Ona göre hamur yoğurabilirsiniz. Baharatı, tuzu her şey içinde olduğu için sadece suyla kıvam veriyorum. Yaklaşık bir su bardağına yakın suyla kıvam verdim arkadaşlar. Dediğim gibi bu ölçüler şu anda yaptığım kıyma ve soğanın büyüklüğü küçüklüğüne göre değişir. Ne olur siz kontrollü ve videodaki şimdi sonunda göreceğiniz gibi hamurun kıvamına göre bir hamur elde edebilirsiniz. Kalan suyu da ilave ediyorum ve şimdi ele yapışmayan şöyle birazcık böyle kendini tutan bir hamur olacak bu. Bu yılların tarifi arkadaşlar, mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Atın dolaba kalsın. Tek Ramazan ayı için değil, normalde misafir aldığınızda da hazır bir yemek oluyor. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Şöyle tahtamı ortaya koydum. Elimle böyle yuvarlıyorum hamuru.
Üçe böldüm. Daha ince olması için. Ve ince açıyorum. Çok ince bir hamur da olmasın. Çok kalın böyle koca koca mantılarınız da olmasın. Orta boyunu tutturmaya bakın ve benimkinin inceliği bu şekilde. Diğer hamuru da aynı şekilde yapıyorum. Çok da güzel kıvamında görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sert bir hamur olacak. Çok sert değil ama hani normal börek poğaça yaptığımız hamurdan biraz daha tabii ki sert bir hamur olacak. Ve şöyle diğer hamuru da yuvarlıyorum. Bunun ebatını, boyunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok ufak isterseniz tabii ki çok ufak yapabilirsiniz ama ben orta boyunu tercih ettim diyebilirim. Ve şöyle hamurları yan yana koyuyorum. Belki size burası biraz uzun gelecek ama tam detaylı olarak sizlere göstermek için ve sürekli düzeltiyorum. Birazcık böyle hani kıl tipler olur ya, düzgün olsun düzgün olsun, işte öyle bir şey <laughs> diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi bir santim var mı acaba bilmiyorum. Keşke ölçseydim sizin için. Şöyle kesiyorum hamuru. Bak gördüğünüz gibi çok büyük olmuyor. Çok küçük de olmuyorlar. Ve bu şekilde yağlı kağıt koydum. Kestiğim hamurları da onun üstüne bırakıyorum. Kalan hamurları da aynı şekil kesmeye devam ediyorum. Ve bunlar da birazcık daha ufak kesiyorum. Bunlar çorbalık olacak arkadaşlar. Şöyle sıcak çorba kolay, hemen yapıp ağzımıza atalım diye. Hazır olsun iftara yakın mesela hemen beş dakikada ne yapalım derseniz işte bu çorbadan yapabilirsiniz. Tabii ki ben çorbasının da çekimini yaptım en kolay şekliyle. Şöyle masanın üstüne sofra bezi serdim. Ee, kestiğim hamurların hepsini sofra bezinin üstüne koydum. Unluyorum ve ara ara böyle harmanlıyorum. İsterseniz bu şekilde bekletip kurutabilirsiniz. Şimdi diğer aşamasını da göstereceğim. Bunlar yoğurtlayacağımız. Bu tepsidekiler de biraz daha küçük. Bunlar da sıcak çorba için veya salçalı yemek için arkadaşlar. Bunu da bu şekilde isterseniz fırın tepsisine koyup yaklaşık bir on dakika fırına sürüp çekerseniz daha kolay kuruyacaktır hamurlarınız.
Ve hamurların hepsini aynı şekilde fırınladım, çıkardım daha hızlı olması için. Dediğim gibi isterseniz zamanınız varsa sofra bezine sürse, serin, hemen kuruyacak zaten. Ve bakar mısınız tane tane. Çok güzel ve pratik bir tarif olduğunu düşünüyorum. Şöyle saklama kaplarına alıyorum. Dolap hazırlığı demiştik değil mi? Umarım tarif hoşunuza gider. Sizler de beğenirsiniz. Beğenip yaptığınız tarifleri benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Fotoğraflarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde ağzını kapatıyorum. Kalan hamurları da diğer saklama kaplarına alıyorum. Öyle güzel ki böyle e, işin bitiyor, böyle güzel sonuç alıyorsun ya. Hele bir de dolaba bir şeyler koyduk mu biz kadınlar veya ben de öyleyim bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor o dolabı derli, böyle toplu, düzenli gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Hamurların hepsini kapattım. Çorbalık ayrı, yoğurtluk. Yoğurtlayacağımız ayrı. Şimdi çorbasına geçebiliriz arkadaşlar. Bunlar dolaba yerleşecek ama önce biraz çorba yapalım derim. Çorbam için tenceremi koydum. Şöyle gördüğünüz büyükçe bir kase sulu yoğurdum vardı. Yoğurdu tencereye alıyorum. Çok kolay bu yöntem. E, yayla çorbasında da aynı yöntemi deniyorum arkadaşlar. Kesilme, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bir yemek kaşığı un koydum. Bir tane yumurta bırakıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bunu aynı şekil soğanlı, salçalı, nohutlu yaparız ya arkadaşlar. Böyle fellah köftemiz, ekşili köftelerimiz falan vardır. Aynı şekil yapabilirsiniz. Tencerenin altını açıyorum. Bir bardak su ilave ediyorum. Ve bir bardak daha ilave ediyorum. Bu yapacağınız çorbaya göre ölçüyü ayarlayabilirsiniz. Miktarına göre. Kaynamaya binene kadar karıştırıyorum. Püf noktası bu arkadaşlar. Sürekli karıştırırsanız o çorba asla kesilme falan olmaz. Zaten şimdi göreceksiniz kaynadıkça kıvam alacak. Ve çorba kıvam almaya başladı. Kaynamaya bindi. Artık kalan malzemeleri ilave edebilirim çünkü kesilme olmayacak artık. Kaynamaya binene kadar karıştırdım. Bir su bardağı haşlanmış nohut ve ufak ufak kestiğim mantılarla Ve şöyle büyük bir kase diyebilirim. Bunu gene çorbanızın miktarına göre ayarlayın arkadaşlar. Fazla yapıyorsanız fazla koyabilirsiniz veya daha az miktarda da koyabilirsiniz. Bu aşamada yirmi dakika kaynaması yeterli oluyor. Hatta fazla bile oluyor. Siz nohudunuza, pişme derecesine göre kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Şöyle iftara on beş yirmi dakika kala bile hemen malzemeleri çıkarıp bu çorbayı yapıp sofraya hızlı bir şekilde koyabilirsiniz. Tereyağında kuru naneyi kavuruyorum. Burada isterseniz sarımsak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir diş sarımsak, şöyle naneyi yakmadan sarımsağı koyup sonra nanesini koyup tekrar çorbaya dökebilirsiniz. Ama Ramazan ayına niyetlendik diye sarımsak koymuyorum ama çok da yakışıyor bu arada. Aynı şekil salçalısını yapabilirsiniz. Ve şimdi çorbamız hazır. Şimdiden yapanlara afiyet, şifa olsun. Biz bu fikri verdik. Sizin de fikirleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Ne hazırlık yapabiliriz? Beraber inşallah Ramazan ayında da ilerleyelim. Bu video tekrar sizinle paylaşmamın nedeni de bu. Aklınıza takılan olursa yorumlara yazabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça